Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Python dosyalarını, Python dosyası normalde py uzantılı. Biz bu dosyayı exe'ye çevirmeyi nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip abone olursanız sevinirim. Hemen başlayalım videomuza. Öncelikle Python programını kurarken işaretlememiz gereken bir bölüm var. Buraya geldiğimizde normal ilk kurduğunuzda sizin ekranınızda bunlar gelecektir. Burada pip bölümünü işaretlemeniz gerekiyor. Exe'ye çevirmemiz için burada ilk kurulum esnasında Python'u kurarken pip işaretli olması gerekiyor. Bu bir. Daha sonra bunu kurduk diyelim. Biz de şu an kurulu olduğu için ben hızlı ilerliyorum. Programımızı kurduk. Buradan sonra artık benim yapmam gereken bir daha doğrusu kurmam gereken bir dosya var. O da şu şekilde yapıyoruz. Pip install dedikten sonra ben PyInstall'u kurmam gerekiyor. PyInstaller'ı kuruyorum. Ben de kurulu olduğu için buraları hızlı geçiyor. Ama şu şekilde kurulum işlemimizi yapıyoruz. Buradan sonra şu kısım bizim o pip'i işaretlediğimizde çıkıyor. Daha sonra biz PyInstaller ile buradaki exe'ye çevirmemizi sağlayacak olan ifademizi, kurulumumuzu da sağladık. Buradan sonra artık benim çevirmek istediğim dosyaya bakıyorum. Benim çevirmek istediğim dosya masa üstündeki Python 3 klasörünün içerisinde hesap makinesi diye bir dosyam var. Ben bunu exe'ye çevirmek istiyorum. Bu Python dosyası. Geliyorum. Burada öncelikle o klasörün içerisine girmem gerekiyor. Geldim C'de masa üstüne bir gidelim. Masa üstüne gittim. Daha sonra o dosyamın içerisine giriyorum. Python 3 klasörümün içerisine girdim. Ve burada artık çeviri işlemini yapacağım. Çeviri yaparken PyInstaller dedikten sonra ben buraya uygulamamı yazıyorum. Şöyle klasörümüzü de açalım bu arada yapmadan önce. Burada boş bir klasörümüz var. Sadece bizim dosyamız var içerisinde. Geliyorum. PyInstaller dedikten sonra hesap alt makinesi nokta py uzantılı dosyamız olduğu için tıklıyorum. Kurulum işlemini yapıyor, çeviri işlemini.
İşlemimiz tamamlandı. Burada da görüyoruz. Burada dist ifadesinin içerisinde bulunmaktadır exe dosyamız. Şöyle açalım. Exe dosyası burada, bunun içerisinde tıklıyorum. Hesap makinesi uygulamasıydı bizim şu anki çevirdiğimiz. Bu şekilde bir exe dosyası oluşturduk. Biz bunu istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Mesela bölme yapacağız. 4'ü seçtik. Buradan sonra ifadelerimizi yazdıktan sonra sonucumuzu veriyor ve hesap makinemiz işlemlerine devam ediyor. Sonsuz bir döngüyle kurmuştuk. İstediğimiz kadar hesap makinesi olarak kullanabiliyorduk bu uygulamamızı. Şimdi bizim burada yalnız şöyle bir durum artık devreye giriyor. Burada exe dosyası tek başına çıkarılmamış. Yani kendisiyle birlikte çalışan başka başka programlarda, başka başka dosyalarda var. Ve biz bunu alıp başka yere götürdüğümüzde, taşıdığımızda verimli olarak çalışamayabiliyor. Yani tıklıyorum. Bakın herhangi bir açılma işlemi gerçekleşmiyor. Dolayısıyla biz bunu tek dosya olarak nasıl kurabiliriz? Ona bir bakalım. Bunu tek dosya olarak nasıl kuracağız? Buradakileri geri siliyorum şu an. Sildikten sonra şöyle ekranımızı yine küçültelim. Aynı bölüme geri geliyorum. Aynı klasörün içerisindeyim hala. Öncelikle yapacağım şey yine py installer dedikten sonra şimdi ilk etapta buraya bizim dosyamızı yazmadan önce tire tire one file yazıyoruz. Bundan sonra bizim dosyamızı yazıyoruz. Pardon. Hesap alt tire makinesi nokta p7. Basıyorum. Çeviri işlemini yapıyor. Çevirdi. Burada artık yine distin içerisinde bizim dosyamız. Bakın dosyamızı açıyoruz. Normal kullanma işlemimizi yaptık. Şimdi biz bunu kapattık. Bunu buradan aldık. Sadece tek başına distin içerisinde tek başına var bu sefer. Alıyoruz, başka bir yere ekliyoruz. Başka bir yere götürüyoruz bunu. Çalıştırıyoruz. Yine istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Sadece bu tek dosya olarak çıkartmış olduğu nereye istersek orada kullanabiliyoruz böylelikle. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım. İçeriklerimizin devamı gelecektir. Takipte kalalım. İyi çalışmalar, iyi günler.